Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün çok özel bir hayvanın heyecan verici dünyasına yolculuk yapıyoruz. İnanılmaz hızıyla bilinen bir yaratık hakkında bilgi edinmeye hazır olun. Haydi bu muhteşem hayvanın yaşamını ve karşılaştığı zorlukları keşfedelim. Bu yaratığı bu kadar olağanüstü kılan şeyin ne olduğunu keşfederken bana katılın. Yolculuğumuz merak ve önemli derslerle dolu olacak. Çita, inanılmaz bir hıza sahip muhteşem bir kedi. Bir araba kadar hızlı koştuğunuzu hayal edin. Çitalar saatte yüz kilometre hıza ulaşabilirler. Bu, karadaki diğer tüm hayvanlardan daha hızlı. Bu avcıların açık otlaklarda avlarını yakalamak için hıza ihtiyaçları var. Vücutları kısa süreli inanılmaz enerji patlamaları için yaratılmış. Kovalamaca çabuk biter, çita sürpriz ve hıza güvenir. Çitalar nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Vücutları hız için tasarlanmış. Uzun, güçlü bacakları yerde büyük adımlar atmalarına yardımcı olur. Esnek bir omurga, her adımda maksimum erişim için vücutlarını esnetmelerini sağlar. Hafif yapıları da hızla ivme kazanmalarına yardımcı olur. Bir çitanın her parçası hız için tasarlanmıştır. Bölüm dört. Çita vizyonu, bir avlanma avantajı. Çitalar sadece hıza güvenmezler. Ayrıca inanılmaz bir görüşe de sahipler. beş kilometre uzaktan hareket eden bir ceylanı görebilirler. Bu keskin görüş, başarılı bir av için hayati önem taşır. Avı kovalarken çitalar gözlerini ödülden ayırmazlar. Gözyaşı izleri güneşin parlamasını azaltmaya yardımcı olur. Bu parlak ışıkta bile odaklanmalarını sağlar. Bölüm beş. Çitalar hakkında eğlenceli bilgiler. Çitalar, doğanın en hızlı kara hayvanları olarak bilinirler ve bu unvanı hak etmek için birçok ilginç özellikleri vardır. İşte çitalar hakkında bazı eğlenceli bilgiler. Çitalar, inanılmaz hızları ve zarif yapılarıyla tanınırlar. Onları izlemek gerçekten büyüleyici. Bir çita sadece üç saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza çıkabilir. Bu, onların avlarını yakalamada ne kadar etkili olduklarını gösterir. Bu, çoğu spor arabadan daha hızlı. Çitaların bu inanılmaz hızları, onları doğanın en etkileyici avcılarından biri yapar. Çitalar aslanlar veya kaplanlar gibi kükreyemezler. Ancak bu onları daha az etkileyici yapmaz. Bunun yerine ev kedileri gibi mırıldanırlar. Bu, onların daha sevimli ve ulaşılabilir görünmelerini sağlar. Çita yavrularının sırtlarında onları yırtıcılardan kamufle etmeye yardımcı olan kabarık bir yelesi vardır.
Harika değil mi? Bu yeleler yavruların hayatta kalma şansını artırır. Bu inanılmaz yaratıklar hayvanlar aleminde gerçekten eşsizdir. Çitalar sosyal yapıları ve avlanma teknikleriyle de dikkat çekerler. Onları daha yakından tanımak, doğanın ne kadar muhteşem olduğunu bir kez daha hatırlatır. Bölüm altı. Tehlikedeki çitalar. Çitalar, dünyanın en hızlı kara hayvanları olarak bilinirler. Ancak bu muhteşem yaratıklar ciddi tehlikelerle karşı karşıya. Ne yazık ki çitalar birçok tehditle karşı karşıya. Bu tehditler, onların hayatta kalma şansını her geçen gün azaltıyor. İnsanlar daha fazla arazi geliştirdikçe habitat kaybı büyük bir sorun haline geliyor. Çitaların doğal yaşam alanları, tarım ve şehirleşme nedeniyle hızla yok oluyor. Bu, çitaların dolaşması ve avlanması için daha az alan bırakıyor. Çitalar geniş alanlara ihtiyaç duyarlar. Ancak bu alanlar giderek daralıyor. Kaçak avlanma ve yasadışı vahşi yaşam ticareti de çitaları riske atıyor. Çitaların kürkleri ve diğer parçaları kara borsada yüksek fiyatlara satılıyor. Çok geç olmadan bu muhteşem hayvanları korumak için şimdi harekete geçmeliyiz. Çitaların geleceği bizim elimizde. Onları korumak için daha fazla çaba göstermeliyiz. Bölüm yedi. Vahşi yaşamımızı korumak. Hepimiz çitaları ve diğer nesli tükenmekte olan hayvanları korumaya yardımcı olabiliriz. Bu hayvanlar ekosistemimizin önemli bir parçasıdır ve onların varlığı doğanın dengesi için hayati öneme sahiptir. Çitalar hızları ve zarafetleriyle tanınır ancak yaşam alanlarının azalması ve avlanma gibi tehditlerle karşı karşıyadırlar. Onları korumak sadece onların değil, aynı zamanda tüm ekosistemin korunması anlamına gelir. Yaşam alanlarını korumak için çalışan koruma kuruluşlarını desteklemek çok önemli. Bu kuruluşlar, çitaların ve diğer vahşi yaşamın korunması için büyük çaba sarf ediyorlar. Onların çalışmaları, çitaların güvenli bir şekilde yaşamalarını ve üremelerini sağlamak için kritik öneme sahiptir. Ayrıca bu kuruluşlar, yerel toplulukları eğiterek ve bilinçlendirerek uzun vadeli koruma çözümleri geliştirmektedir. Ayrıca çitaların karşılaştığı tehditler konusunda farkındalık yaratabiliriz. Eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları, insanların bu hayvanların korunması için neler yapabileceklerini anlamalarına yardımcı olur. Toplumun her kesiminden insanların bu konuda bilgi sahibi olması, koruma çabalarının başarısı için hayati öneme sahiptir. Bilgi edinerek ve paylaşarak başkalarını harekete geçmeye teşvik edebiliriz. Çitaların korunması için yapılacak her türlü katkı, onların geleceği için büyük bir fark yaratabilir.
Bilgi paylaşımı, insanların bu konuda daha fazla bilinçlenmesini ve harekete geçmesini sağlar. Bu muhteşem yaratıkların bir geleceğe sahip olmasını sağlamak için birlikte çalışalım. Her birimizin yapabileceği küçük katkılar, büyük değişimlere yol açabilir. Çitaların ve diğer vahşi yaşamın korunması için el ele verelim. Teşekkür ederim.